Organik moleküller canlılarda bulunan veya canlılar tarafından üretilen bileşiklerdir. Her molekül karbon dahil iki veya daha fazla element içerir. Karbonun 4 değerlik elektronu vardır ve dış kabuğunu tamamlamak için 4 elektron daha sağlayabilen diğer elementlerle bağ kurabilir. Karbon atomları çeşitli organik moleküller için bir temel olarak uzun zincirler veya karbon omurgaları oluşturabilir. Karbonun kendisiyle ve diğer elementlerle bağ kurma yeteneği, karbonhidratlar, proteinler, lipidler ve nükleik asitler gibi yaşam için gerekli olan karmaşık moleküller oluşturmasını sağlar. Karbonhidratlar karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan organik moleküllerdir. Karbonhidratlarda hidrojenin karbon ve oksijene oranı 2'ye 1'dir. Örneğin, glikozda 12 hidrojen atomu, 6 karbon atomu ve 6 oksijen atomu vardır. Karbonhidratlar hücreler için önemli enerji kaynaklarıdır. Proteinler amino asit zincirleridir. Tüm amino asitler, bir hidrojen atomuna, bir amino grubuna ve bir karboksil grubuna bağlı merkezi bir karbon atomundan oluşur. Radikal grup her bir amino asidi farklılaştırır. Amino asitler peptitleri oluşturmak için bir araya gelirler. Daha uzun amino asit zincirlerine polipeptit denir. Polipeptit grupları birleşerek proteinleri oluşturur. Proteinler, işlevlerini belirleyen karmaşık, kıvrımlı ve katlanmış bir yapıya sahiptir. Proteinler yapısal destek sağlar, vücudu düzenler, diğer molekülleri taşır, kimyasal reaksiyonlara yardımcı olur, yabancı istilacılarla savaşır, kasların kasılmasını sağlar ve hücreleri birbirine bağlar. Lipidler, esas olarak karbon, hidrojen ve oksijenden oluşan organik moleküllerdir. Yağ asitleri, bir karboksil grubu, bir hidrokarbon zinciri ve bir metil grubundan oluşan lipidlerdir. Trigliseritler, bir gliserol molekülüne bağlı 3 yağ asididir. Lipidler, vücut yağında enerji depolaması ve ısı yalıtımı için önemlidir. Nükleik asitler, nükleotit adı verilen tekrarlayan birimlerden oluşur. Her nükleotidin 3 segmenti, bir monosakkarit, bir karbonjazot halkası ve bir veya daha fazla fosfat grubu vardır. DNA gibi nükleik asitler, genetik bilginin depolanması ve iletilmesi için önemlidir.